Hüznünüzü, mutluluğunuzu, heyecanınızı ifade ettiğiniz için müzikle anlaşılmış hissettiriyor.
Kendi hassasiyetlerimizin olduğu e, insanlara bunları söylemek ve onlardan da aynı reaksiyonu almak ki bu GİF'le birlikte oldu. E, bu çok daha paha biçilemez bir duygu. Yani gerçekten bir iletişim şekli hep birlikte. Yani her noktada destekçiyiz birbirimize. Hani yanlışlarımızı tolere etmeye veya birbirimizi yüreklendirmeye çalışıyoruz ki kendi içimizdeki o güzel ışığı yansıtabilelim karşı tarafa. Bu benim dilim yani kendimi anlatma şeklim. Bir şarkıyı söylerken mesela bir türkü söylerken nasıl bir acı yaşıyorsanız onu karşılıktaki insanlara empati ettirebilmek, onu yansıtmak, gözlerindeki o hüznü kendimle birlikte görmek beni çok mutlu ediyor.
Küçüklüğümdeki hayalim, çünkü Doğu Türkistan'da böyle bir etkinlik bizim gibi muhafazakar aileler için mümkün olmadığı için burada çok güzel bir e, fırsat.
Sahnede olmak e, benim için çok duygusal bir boşluk. Her şeyi bir anda yaşıyorsunuz. Ağlıyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz, oynuyorsunuz. E, birinin yaptığı bir hata hepinizi üzüyor ama o hatayı hep beraber kapatıyorsunuz. Aile olmak gibi bir şey. Sanırım birçoğumuzun e, küçükken odalarında bağıra bağıra saç taraklarıyla e, şarkı söylemesi anlamına geliyor. O küçüklük hayalinin canlanmış hali gibi.
Eksik bir parça var, o yerine oturuyor gibi. Biraz doğum gibi bana hissettiriyor açıkçası. Yani yalnızsın aslında temelde. Ama destekçilerim var. Yanında birileri varsa daha kolay ama toplamda ne yapıyorsan sen yapacaksın yani. Onu sen göğüsleyeceksin.
Biz hep aramızda da fısıldaşıyoruz. Şöyle iyiydin, şöyle şöyle oldu, şunu şöyle tolere ederiz gibi. Aslında hepsine siz şahitsiniz ama biz minik fısıltılarla konuştuğumuz için ne dediğimizi duymuyorsunuz ama bence vücut dilimizden anlıyorsunuzdur.
Hayalimi gerçekleştirdim GİF Orkestrası sayesinde. E, işte bir gün bir ilan gördüm. E, müzisyenler aranıyor, vokaller aranıyor diye Nurdan hocamıza da bir video kaydı gönderdim. O da sağ olsun çağırdı. Ve o şekilde başladı GİF'te. Sahne tozu diyorlar ya, gerçekten o sahne tozunu yuttuğunuz zaman orada olmak istiyorsunuz sürekli. Biz mesela çıkmadığımız zaman, konser vermediğimiz zaman kendimizi kötü hissediyoruz, orada olmak istiyoruz. Bütün böyle e, Türkiye coğrafyasını yansıtıyor seçtiğimiz parçalar. Birimizin sevdiği bir parça oluyor, o anda söylüyor. Biz ekip olarak onu söylemeye başlıyoruz. <laughs> Sonra o parça böyle bambaşka bir yere gidiyor. E, hocamızın kulağına gidiyor, enstrümanlar giriyor araya. Mesela no, parça normal bir parça olmaktan çıkıyor, bize özgü bir parça olmaya başlıyor. Parçalar genelde böyle oluşuyor.
Sahnedeyken orkestra ekiplerimizle önce bir bir oluyoruz, birbirimizi dinliyoruz. Ama daha sonra e, bu birliğimizi seyirciyle de paylaşıyoruz ve ikinci aşamamız aslında seyirciyle beraber bir olmamız oluyor. O yüzden bu hissi, hissi çok seviyorum ve e, bana her zaman özel hissettiriyor. Müzik benim hayatımın her yerinde vardı. O yüzden sakinleştiğim, huzur bulduğum, belki bazen dertlerimi onda dinlendirdiğim bir alan. O yüzden müzik yapmak beni her zaman Ben olduğumu e, ve kimliğimi yeniden oluşturmama sebep oluyor. Bunun bir yaşı yok bence, istediğiniz şeyi yapmak hususunda yani. Eğer müzik sizin için hayatınızda varsa ve var olmasını istiyorsanız yaşınız ne olursa olsun kendi hikayenizi kendiniz başlatın ya da bu hikayeyi devam ettirin. Hikayenizin kıymetini bilin.
Hayallerinin peşinden giden, sabrın ve emeğin büyüyen sesi, büyük alkışlarınızla sevgili GİF Orkestrası'nı sahneye davet ediyoruz.
Biz aslında hassasiyetlerimiz neden bizi sınırlasın? Yani biz kendi kendimizi özgür tercihimizle sınırlayamaz mıyız diye bu yola çıktık. Ve en rahat or- olduğumuz ortamı seçtik. Ve baktık ki aslında bu bir ihtiyaçmış. Konserimize gelen kadınlar e, bunu kendi ağızlarıyla çok defa, yüzlerce belki binlerce defa söylediler. Yani aslında bugün siz bir kadın hareketine şahitlik etmeye geldiniz. Böyle büyük bir ekip ortaya çıkarmak nasip oldu. Şimdi onların yetiştirdiği kişiler de sizler olabilirsiniz. O yüzden bu hareketin başlangıcı burası olduğu için ve kendimizi bu kadar evimizde hissetmemize vesile olduğu için GİF'e, TÜRGEV'e, bu büyük yapıya çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü çok emek veriyoruz ve karşılık almak istiyor kesinlikle. Bizim karşılığımız kesinlikle alkışlar.